Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile karşınızda olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimizde UEFA Avrupa Ligi, bu videoda gündemimizde UEFA Konferans Ligi yer alacak. Yarı final zamanı, yarı final rövanşlarının zamanı geldi çattı. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz. Ne basketbol, ne handbol, ne tenis. Biz meşin yuvarlağın peşinde koşuyoruz. Bodo Glimt Tottenham, Manchester United Athletic Bilbao, Chelsea Djurgarden, Fiorentina Real Betis karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayıp 2 kupon çıkartmaya çalışacağım 4 maçtan sizlere. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık diyeyim. Gündemimizdeki maçlara hızlıca gireyim. Avrupa Ligi ile başlayalım. Hızlı hızlı gündemimize. 22.00'da Norveç temsilcisi Bodo Glimt, İngiliz ekibi Tottenham Hotspur'u konuk ediyor. 3-1'in rövanşında takımlar sahaya çıkıyor. Tottenham evindeki ilk maçı 3-1 kazanarak tur kapısını ardına dek açmıştı diyebiliriz. Şimdi rövanşta bunu perçinlemenin peşindeler. Şöyle bir bakacak olursak muhtemel 11'lere. Tottenham'da kalede Vicario'nun oynamasını bekliyoruz. Tandemde Romero ve Van de Ven ikilisi. Solda Udogie, sağda Porro'nun başlaması muhtemel görünüyor. Bissouma, Bentancur ve Sarr üçlüsünün önünde Johnson, Richarlison ve Tel gol arayacak ayaklar olacak gibi görünmekte. Diğer tarafta Bodo Glimt cephesinden bakacak olursak kalede Haikin, tandemde Björtuft, Gundersen ikilisi, solda Björkan, sağda Svolt. Orta sahada Even, Saltnes ve takımın tecrübeli ismi Berg'den oluşacak. İleride Hauge, Hogg ve Blomberg gol arayan ayaklar olacak. Şimdi Kjetil Knutsen'in takımı çok iyi bir sistem takımı. Bu sistem içinde oyuncular gerçekten parlayabiliyor, olduğundan çok daha iyi görünebiliyor. Müthiş bir kimyaları var. Norveç Ligi'nde alt liglerden aldığı takımı Kjetil Knutsen domine eden, birinci ligi domine eden bir takım haline büründürdü. UEFA Konferans Ligi'nde başarılı sonuçlar. İşte şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final ki bu sezonun başında zaten Şampiyonlar Ligi elemelerinde ya kıyıdan dönmüşlerdi. Şampiyonlar Ligi'nin kapısından dönmüşlerdi.
Ne kadar iyi bir takım olduklarını gösterdiler. Tottenham karşısında da söyleyecek sözleri mutlaka olacaktır. Açık bir futbol zaten Bodo'nun anlayışı. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. 2.5 üste gideceğim, 1.40 oranı ile denenebilir diyorum. Manchester United Athletic Bilbao ile 22.00'da Old Trafford'da kozlarını paylaşıyor. San Mames'teki ilk mücadeleyi Manchester United deplasmanda 3-0 kazanmayı başarmış ve tur kapısını ardına dek açmıştı. United'da kazansa, Bilbao'da kazansa bir sonraki Avrupa Ligi maçı San Mames'te, çünkü UEFA Avrupa Ligi finali bu sezon San Mames'te oynanacak. Athletic Bilbao için ekstra motivasyon kaynağıydı bu ve buralara kadar da aslında fena gelmediler, iyi geldiler. Fakat işte kırmızı kart etkeni ve ilk maçta biraz da şans faktörü Manchester United'a tur kapısını aralattı. Bu mücadelede United'ın kalede Onana, tandemde düzeltiyorum savunma üçlüsünde Lindelöf, Maguire, Yoro. Sağda ofansif bek olarak Mazraoui, solda Dorgu ile başlamasını bekliyoruz. Casemiro, Ugarte ikilisinin önünde Garnacho, Fernandes ve Højlund'un gol yollarında etkili olmaya çalışacak ayaklar olması muhtemel görülüyor. Diğer tarafta Athletic Bilbao cephesinde önemli kadroya alınmayan isimler var. Bunlardan birisi Nico Williams, diğeri Inaki Williams. Vivian zaten defansın önemli ismi, ilk maçta kırmızı kart gördüğü için bu karşılaşmada oynamayacak. Yani şöyle bir Bilbao'nun kadrosuna baktığımızda çok da güçlü bir muhtemel 11'leri olmadığını da görüyoruz. Bakalım nasıl kafa tutacaklar rakiplere. Jalo'nun performansı önemli olacak ve Berenguer'in performansı önemli olacak. Kanatlardan etkili gelmeye çalışacaklar. Hal böyle olunca bol kornerli bir mücadele bekliyorum ben. 8.5 korner üst tercihine yöneleceğim. Avrupa Ligi maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Bodo Tottenham maçına 2.5 gol üst, Manchester United Athletic Bilbao maçına 8.5 korner üst dedik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Haydi geçelim Konferans Ligi kombinemize. Chelsea, Djurgarden'ı 4-1'in rövanşında konuk ediyor. Artık Konferans Ligi'nde final biletini aldı desek Chelsea için çok da yanlış bir tabirde bulunmayız diye düşünüyorum. Maçın hakemi Portekizli Pinheiro. Stamford Bridge'deki bu karşılaşmada Chelsea'nin muhtemel 11'i kalede Jorgensen, tandemde Badiashile ile Adarabioyo, solda Gusto, sağda Acheampong, Dewsbury Hall, Reece James ikilisinin önünde Madueke, Enzo Fernandez ve Jadon Sancho, ileride ise George'un gol aramasını bekliyoruz. Djurgarden'ın da aslında açık bir 11'le, hücumcu bir 11'le sahaya çıkması muhtemel görünüyor. Onlar da artık kaybedecek bir şeyleri yok. Keyif almaya bakacaklar Stamford Bridge'deki karşılaşmada ve bir mucizeyi zorlamak isteyecekler. Fakat buna erişebilecek güçteler mi? Bence pek de değiller. Bol gollü, keyifli bir karşılaşma bekliyorum ben.
Üste yöneleceğim. 2.5 üst, 3.5 üst tercihlerinin ön planda olacağını düşünüyorum. 22.00'da Fiorentina Real Betis'le karşı karşıya geliyor. Şimdi ilk maçı Real Betis 2-1 kazanmıştı. Bakalım turun sahibi kim olacak? Final biletini kim alacak? Fiorentina'da kalede De Gea, üçlü savunma hattı Pongracic, Comuzzo ve Ranieri'den oluşacak gibi. Parisi sağda, Gosens solda görev yapacak ki yani Dodo oynayacak mı oynamayacak mı, bu bence çok önemli. Mandragora, Fagioli ve Adli ikilisinin üçlüsünün önünde Moise Kean ve Gudmundsson gol arayacak ayaklar olacak. Fiziksel anlamda güçlü, teknik kapasitesi ise sınırlı bir muhtemel 11. Real Betis'te kalede Vieites, Nathan ve Bartra'lı bir tandem. Solda Rodriguez, sağda Ruibai, Johnny ve Fornals'ın önünde Antony, Isco, Ezabde ve ileride de Cedric Bakambu gol arayacak ayak olacak gibi görünüyor Şimi'nin yokluğunda. Açıkçası iki takımın da kanatlarını etkili kullanacağı bir karşılaşma bekliyorum. Yine korner potansiyelini yüksek görüyorum. 7.5 korner üst tercihine yöneleceğim 1.27'lik oranı ile. Chelsea'nin 3.5 üst tercihinin oranı zaten yüksekti. 2 oranı geçeriz böylelikle. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.